Arkadaşlar yeni bölümümüze hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi burada yapacağımız iş şu, hmm, e, dediğim gibi bir kahve gibi bir şey yapacağım. E, oturak falan yapacağım. E, bunları yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen. Zamanımız yok, sesini kısarsan. Şöyle çok güzel oldu. Olacak yani, oldu demeyelim. Ne alalım? Şurada şuraya çekelim. Artık ne alsak, ne alsak ki ya? Ne yapsak? Bence ee, şunu yapalım. Alalım. Devam edelim. Hadi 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 hadi. Hızlıca devam edelim, hadi hadi. Bence arkadaşlar çok güzel oluyor. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz. Böyle yaptıkça dediğim gibi böyle bir sürü yer olacak. O bir sürü yeri de e, paylaşacağım. Paylaştığım zaman da siz bunları alacaksınız arkadaşlar. Kendi Minecraft'ınızı yükleyeceksiniz. İstediğiniz şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Yani mutlak paylaşacağım arkadaşlar yani. Bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar ama abone olmayı unutmayın. İlk baş bunu diyeyim, bir de like atmayı. Akşam oldu ama olsun. Devam edelim. Şöyle hemen yatalım. Şöyle hemen yatalım arkadaşlar. Devam edelim böyle. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu hepsini izleyin, hemen atlamayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi atlamayın arkadaşlar. Sesim de az gelmesin. Hemen böyle bir ses donumlar bir şekilde çıkaralım. <sighs> Müthiş oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şekilde hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra dediğim gibi binayı yaparken birlikte yapacağız. Öyle çekmeyeceğim bundan sonra, öyle zevkli olmuyor. Yine de olsun arkadaşlar, yaptık mı yaptık. Devam edelim. Hızlı bir yapabilseydik arkadaşlar ya. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet.
Müthiş oldu. Allah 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 Allah, kayıyor elimden ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu videolar çektikçe alışacağım. Alıştıkça daha çok zevk alacaksınız arkadaşlar videomdan. Ee, böyle diyelim bugün de. Çok güzel oluyor bence. Bu odun taş gibi gözüküyor ama ya. Bana taş gibi gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel oluyor. Ee, buraya da şunu döşeyebiliriz. Onunla yapsak olur mu? Olmaz. Kırmızı yapsak olmaz. Siyah yapsak olmaz. Şunu yapsak oldu mu bilmiyorum. Bence şunu, bence de bunu yapalım. Devam edelim. Çok güzel olur arkadaşlar. Bir günde bir video yapacağım, sadece kendimi tanıtma videosu. Yani hiç yapmadım arkadaşlar. Yapayım. Yakından tanıyayım ben arkadaşlar. Ee, şu devam edelim. Bence bu buradan ters, ters geldi. Buraya alalım arkadaşlar. Ama oradan da zevki çıkmaz gibi bir şey. Buraya alalım. Ee, böyle konuşuyorum arkadaşlar. Özür dilerim diyebiliriz. Devam edelim. Böylelikle hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdi gitgide bitmeye başladı. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü yer yapıyorum. Aa, binamız da burada. Ona tam tamına bir buçuk saat uğraştım. Çok emek veriyorum arkadaşlar bu oyuna. Onun için bu oyunda sizlerle paylaşacağım. Bir gün bitirelim. <clears throat> Ee, emeğimin karşılığında sadece sizden bir şey istiyorum. O da bana abone olun, bir de like atın. Like beğenin arkadaşlar. Beğenin. <sighs> Böyle diyebiliriz arkadaşlar. Şuradan da bir giriş yapalım.
Şöyle şu kapıda on lazım olur. Şu ona da ne alalım? Şuradan açma yeri var. Şuradan siyah yapalım da. Çok güzel oluyor. Şimdi o yere de şöyle bir şey yapalım. Yerine de mavi bir şey alalım. Arkadaşlar. Hı. Devam edelim. Şu bir, iki olarak da yapalım. Şöyle. Bundan sonra arkadaşlar videomuzu çok uzun yapmayı deniyorum. Yani uzun dediğim böyle e, mesela çekemiyoruz ya mesela hepsini. Bunu yaparken hepsini çekmek istiyorum ama çok uzun tutuyor diye çekmiyorum. Ama bundan sonra çekeceğim arkadaşlar. Öyle daha iyi olur. Yarım saat gibi diyebiliriz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Döşedik. Bir iki daha. Bir iki daha şu orta tarafımızda şey yapacağız. Devam edelim. Arkadaşlar bundan sonra videom böyle olacak. Yani dediğim gibi videom resimli olacak arkadaşlar. Resimli yapalım. Daha oturakları yapacağız. Hızlı yapalım. Şöyle hızlı başlayalım. Yapalım. Şuradan girişimizi yapalım. Uyumadı. Şurada şöyle kapı olarak hangisi uyar ki? Şu uyar gibi ama uyumadı lan. Oğlum hangisi uyar ki ya? Uymaz. O da uymaz. Şu yerde o da şey yapalım. Tamam ya, bunu yapalım. Yaparız. Yerine de şunu alalım. Tamam. Şöyle yaptığımızda açılır. Tamam. Onun yerine de şey alalım. Şuradan alalım. Bu neymiş lan? Yeni gelmiş herhalde, bilmiyorum.
Allah Allah. Bu fırın gibi şeyler gibi oldu bu. Olmadı, bu kötü oldu. Şunu eski halini yapalım. Hı. Ama içeriden yapalım ya. Dışarıdan olmaz şimdi. Devam edelim. Böyle. Heh, oldu. Şimdi buraya da siyah yerler gibi bir şey yapacağım. Şöyle. Televizyonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Televizyon da şurada olsun. Da burada olsun. Kitaplık da şurada yapalım. Kitaplık, kitaplık, kitaplık. Neyse, kitaplık yapmayalım. Şunlardan yapalım. Olmadı. Onun aşağısına da kitaplık yapalım. Nerede kitaplık? Şurada. Kitaplığı da buraya yapalım. Çok güzel olmadı mı ya? Şimdi de oraya da e, beyaz yapalım. Beyaz da böyle bir şey olsun. Böyle bir şeyler koyuldu gibi bir şey olsun. Bir de pasta alalım. Pasta, pasta, pasta. Yerini unuttum ben. Pasta neredeydi ya? Ha, burada olması lazım. Heh, burada pasta. Pasta da böyle yapalım. Çok şey pasta ne satıyormuş gibi falan olsun. Şöyle çok güzel oldu. Tamam, sadece şurayı açsın. Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. Geçelim buraya. Buradan da e, şu lazım olur. Şunun yerine de oturak alalım. Oturak, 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 oturak. Uf, oturak. Ne zor karar ya. Oturak da bunu yapalım desem olmaz o. Şunu yapalım ya. Şöyle evet, bunu yapalım. Şöyle devam edelim hemen. Şöyle. Yok. Böyle. Şöyle yaparız. Böyle yaparız. Şöyle yap. Bir dakika, yanlış koydum. Şuna böyle. Böyle. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, böyle yapmayı bilmeyenler varsa öğrendiler. İzlediyseniz öğrenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok da zor bir şey değil ama e, mesela çok vakit ayırıyorsunuz arkadaşlar buna da. Onun için çok emek harcıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, bir yerden sonra yorulma şeyiniz var arkadaşlar. Yorulabiliyorsunuz. Şöyle Daha belki otobüs bile yapabilirim. Otobüs durakları falan yapma ihtimalim bile var yani. Çok yüksek. Şurada şöyle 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 öyle öyle. Onun üstüne de beyaz yakışır. Beyaz yakışır. Evet, beyaz yakışır. Şöyle ekrana elim geliyor arkadaşlar. Özür dileriz. Şöyle yapak ya. Şöyle. Arkadaşlar diğer videolarımda komik olarak bir şeyler yapmış olabilirim. Ee, onları da arada bir yapabilirim ya da yapmayabilirim. Küfür edebilirim, etmeyebilirim yani arkadaşlar. Ben öyle birisiyim. <clears throat> Bir yerden sonra tanıtacağım arkadaşlar demiştim. Tanıtacağım diye. Şöyle arkadaşlar buraya da bir büyük bir yer yapalım. Sonra da bitirelim videomuzu. Böyle. Mesela çok toplu birisi geldiği zaman buraya otursunlar. Tamam. Şunun yerine değil. Şu hangisinin yerine olabilir ki? Yani şunun yerine olur. Bunun yerine de şundan alalım arkadaşlar. Bununki de biraz değişik olsun değil mi? En azından bunlarınki de bir şey. Yani ne diyebilirim? Ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunlar da aile büyük yeri güzel olsun yani. Çok para kazanırız. Ona dolayı da bunlarınkine de büyük yapalım. Rastgele bir şekilde bir yapalım. Şurada da yatalım, gösterelim. Videomuzu bitirelim burada arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şöyle yaptık. Çok güzel oluyor. Böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Açık olsun. Şöyle. Açık olsun arkadaşlar. Mükemmel olmadı mı bir arkadaşlar? Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, abone atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone atarsanız çok sevinirsiniz. Like atarsanız çok sevinirsiniz arkadaşlar benim. Dediğim gibi arkadaşlar böyle yaptık. Ve çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze başlayalım.
Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla ona girdim. Şöyle.